Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün efsane bir seri, efsane bir videoyla karşınızdayız. Yanımda ekip var abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk be.
Hoş bulduk.
Yanımızda Ali Toprak, Ümidi ve sesegel Hasan abi ve Egemen Kaan var abi.
Hoş, hoş geldin.
Nasılsınız, iyi misiniz, nasılsınız? Ego.
Ego.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
<laughs> İyi ne olsun arkadaşlar.
<laughs>
Instagram'da anket yaptım ve yüzde yetmiş oyla ekip Minecraft öğreniyor devamı gelsin dediniz ve tekrardan başlıyoruz.
Yalan! Yalan söylüyorsun.
Yemin ederim Instagram'ı görebilirsiniz. O yüzden
Abi Ümit abi direkt Ümit abi kasılmaya başladı bile baksana.
O yüzden like atmayı unutmazsanız serinin devamı geleceğine söz veriyorum size.
Baba buna istemiyorum.
otuz bin like gelsin, yemin ederim devamı gelecek serinin ve hiç uzatmadan videoya geçelim. Evet abi, hazır mısınız? Öğrendiniz mi şimdi Minecraft'ı siz bu zamanda?
Abi Ümit abiye baksana, Ümit abi Ümit abi saklanmaya gidiyor lan.
Emrecan.
Heh?
Ay.
Egemen Kaan bir şey soruyor sana.
Ha abi.
E ne soracağım? Buna sorduğunu sorsana işte.
Emrecan.
Abi Ümit abi Ümit abi saklan.
Ev yapsana bize.
Hayır oğlum, şu itemler nasıl
<laughs> Kapat kapat. Kalk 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 at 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 at.
Ümit abi?
Kırsın. Ah, Ümit abi.
Emrecan nasıl itemler atılıyor?
Ümit abi.
<laughs> Egemen Kaan Q'yla Q'yla.
Şuymuş o.
Aa, Ümit abi.
Aa, Ümit abi öldü.
<laughs>
<laughs> Ümit abi.
Hah, attım şu.
Boğuldu.
Efendim kardeşim.
Hala unutmuşsun oyunu. Abi bakın.
Ben bilerek öldüm ki yanınızda hemen doğayım.
Abi abi ağaç kesmekle başlayalım önce direkt.
Aynen, ağaç kesmekle başlayalım abi.
Ne diyorsun abi?
Gel Hasan abi gel.
Aynen.
Hadi.
Abi gel gel gel.
Ağaç kesmekle başlayalım.
Balta verseydin bize iyiydi.
Egemen Kaan oynuyor gençler,
Tamam, ağaç kasın baltayla.
Abi yok abi direkt abi elle elle.
söyleyeyim de.
Herkes bir ağaca girsin abi direkt.
Aynen, bu ağaç benim.
Herkes bir ağaca girsin. Abi bu ağaç benim. Bu ağaç bu benim abi. Bu benim abi.
Yandakini al Ümit abi, onun.
Abi bu benim.
Ben basarım ona. Hop. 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 Hop.
Ümit abi ağaç kassana, ne bakıyorsun?
Elimizde balta yok.
<laughs> Ben seni kesiyorum.
Yok.
Tamam ağaç kas gerizekalı.
<laughs> Oo espri.
Aa, güzel espri. Güzel espri. Ümit abi hadi ama biz çalışıyoruz burada ya.
Aynen abi.
Çalışacaksın oğlum.
Abi sen de kas abi, yapma böyle yakın bir yerden.
Ben zamanında çok çalıştım bu oyun için.
Tamam abi çiçe abi çiçek de topla, ağaç da topla.
Hasan abi ne yapıyor Allah'ını seversen?
Hasan abi ağaç kasar mısınız?
Hasan abi. Hasan abi hadi.
Egemen Kaan oynuyor. Egemen Kaan oynuyor.
Abi abi Egemen Kaan şuradaki ağaçları toplayalım hadi.
Ya vurmasana.
Hadi ağaç kasın ağaç.
Sana çiçek verecektim Egemen Kaan.
Vurmazsan yoksa sana vururum.
Bu arada arkadaşlar ben de Minecraft'ı unuttum. Hadi abi ağaç kasın ya.
Egemen Kaan öğretir. Oğlum sen öğret bunlara ya. Anlat.
Egemen Kaan bu ağaç nasıl kesilir bana göster şimdi, gel. Gel.
Ağacı kesmeyi öğret hadi Emrecan abi.
Yankı yapıyor Ümit abi, yankı yapıyor.
Bak bu oradaki
Heh.
Heh.
sol kılık basarsa öyle kırılıyor.
Evet tamam kır onu hadi.
Şöyle mi kırayım? Kır bakayım. Şöyle mi?
Bak oluyor.
Ali kırmasana oğlum.
<laughs> Abi sen de abi başarı şeyi gibi yapıyorsun lan.
Kır Egemen Kaan bakayım. Kır bakayım, bize göster hadi.
Sen ne yapıyorsun ya?
Emrecan Emrecan Ümit abi Ümit abi ne
Sen ne yapıyorsun?
Ona dokunma, ona dokunma.
yapmış baksana Emrecan.
Sen ağaçları kır oğlum.
Kanka neye kanka neye benziyor bu?
Emrecan abi göster ağaçlarını.
<laughs> Ya.
Bak bak şöyle kırılıyor.
Ümit abi.
Nasıl kırılıyor? Gel gel göster gel.
Emrecan bak şöyle
Gel göster.
Abi.
Neredesin?
kırıyorsun bak böyle.
Neredesin? Ümit abi ya yankı yapıyor
Hı.
Al.
Ümit abi.
Manzara nasıl?
Sabahtan beri yankı yapıyor ya. Egemen Kaan gel göster, neredesin? Göremiyorum seni, gel bir.
Ben sana attım oldun.
Hadi hadi buradaki buradaki ağaçların hepsini kıralım.
Al.
Tamam hadi buradaki ağaçların hepsini kıralım. Şimdi böyle mi kıralım?
Hadi bitir bitir buradaki ağaçları bitirin.
Tamam.
Oha, öğrenmişim lan oyunu. Kır bakayım Egemen Kaan.
Oo.
Kırıyorum.
Kır bakayım.
Oo helal.
Kırdım.
Aferin.
Öğrenin oğlum, öğrenin.
Aferin.
Dur.
Bırakma hiç.
Ha?
O ne çıktı oradan? Oy!
<laughs>
Aa!
Ay Ümit abi sen niye ölmedin lan?
Bizi patlattı oğlum Emrecan.
<laughs>
Bak Hasan abi bilerek umursamadı.
Vallahi sinirliyim.
<laughs>
Bak Emrecan'a kışkırtma yaptın, gördün mü? Sinirlendi çocuk. Çok kızdı şu an.
Egemen Kaan ne oldu sana?
Egemen Kaan niye öldün? Ha?
Allah Allah.
Emrecan bana bomba koymuş ağacının dibinde.
Ha? <laughs> Hayır.
Bomba. Vallahi sinirliyim.
Vallahi ben yapmadım.
Sinirli sinirli.
Bomba mı koymuş Emrecan ya ağacın dibine?
Abi tamam tamam abi maden, madene gidelim ya, madene gidelim.
Tamam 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 abi tamam bitti tamam troll bitti troll bitti tamam adam akıllı oynayalım hadi.
Terbiyesiz oğlum senin bu Emrecan abi,
Tamam.
Aynen abi.
Hadi.
bilmiyor musun?
Al abi kazma al sen abi kazma attım.
Al abi dur. Ümit abi sana da atayım bir tane.
At.
Al. Ümit abi al, kazma attım Ümit abi.
Hadi.
Abi abi buradaki bütün madenleri toplayın abi.
O elmas elmas. Emrecan burada elmas bulduk.
Al al kaz al sen bunu kaz. Al attım sana kazma.
Kesin troll var oğlum. Kesin troll var. Bu adamın troll bitti dediğine inanmayacaksın. Yeni başlıyordur. Tıkla oğlum sen tıkla, boş ver. Tık, kaz oraya kaz. Ha, kaz patlayalım bir. Niye kazamıyoruz ya?
Şunları şunları kır, şunları kır kır kır.
Ümit abi yardım ver ver diğer kazmayla Egemen Kaan kazmayı bilmiyorsun
Diğer kazmayla yap, diğer kazmayla.
Bak burada elmas var.
ya.
Diğer kazmayla yap.
Ümit abi yardım etsene Egemen Kaan'a. Kazmayı verin.
Diğer kazmayla yap.
O kazmayı verin biz kazalım. Bu kazma değil. Diğer kazma ver. Ben kazacağım.
Hayır hayır onunla kalsın, onunla kalsın, onunla kalsın. <laughs>
Aa bak tuzak yapmışlar bize, gördün mü?
Ego? Sen oynamayı bilmiyor musun Egemen Kaan?
Biliyorum.
Egemen Kaan, Egemen Kaan ne yapıyorsun şu an?
E niye ölüyorsun o zaman?
Niye bana tuzak yaptın?
<laughs>
Yapma bana tuzak.
He? Hayır Egemen Kaan oynamayı bilmiyorsun bence sen ya.
O elmas aldık.
Neyse abi tamam.
Tamam tamam abi.
Tamam
Tamam abi yeter artık.
Elmas bende, elmas
tamam abi, adam adam gibi oynayalım yeter.
Ay adam gibi oynayalım hadi.
bende.
Tamam tamam hadi.
Bende elmas.
Tamam. Hadi
Egemen Kaan.
Bende.
önce.
Şey ağaç kas Egemen Kaan ağaç.
Kanka mağara ev mi yapsak lan?
Mağara ev yok ki bir ağaçtan bir ufak bir kulübe yapalım.
Emrecan bana balta versene, balta yap bana.
Tamam balta yapayım gel yanıma benim. Gel. Gel yanıma. Gel. Al. Hop.
Bu kadar iyi.
Al Ege.
Yeter değil.
Tamam mı?
Allah Allah.
E Egemen Kaan bak burada ne var?
O ne?
Creeper.
Öldürüyor mu? Ver ağaç.
Ya bana niye vuruyorsun?
Aa Creeper gel.
Patlattı. Ağaç ver abi ağaç. Kömür.
Abi bak ben şuraya ev başlangıcı yaptım. Şuraya ev yapalım hadi.
Yap yap.
Nereye?
Aa bak buraya abi. Hadi odunlarınızı getirin. Hadi hadi şey dur ben kum, kum toplayayım da şey yapalım, cam yapalım.
Buradayım. Yanındayım.
Kumdan.
Tamam sen kum topla da bunlar ne abi ya? Bu... Ümit abi şunları bir kırar mısın toprakları? Akşam olacak ya.
O zaman bize tahta at lan.
Harbi. Abi yatak falan da bulmamız gerekiyor ha.
Tahta yok abi kas ya.
Gece zombiler gelecek, yatak bulamadık.
Egemen Kaan niye ellerin ok oldu lan senin?
Ne? Egemen Kaan çabuk ağaç kas Egemen Kaan çabuk baltayla ağaç kas.
Ümit abi gel sen balta yapayım gel. Ümit abi gel.
Kanka biriniz, biriniz taş toplasın.
Sen bana bir ağaç ver ağaç.
Sana bir sürü odun attım.
Tamam al sen şunu.
Bir sürü odun. Al.
At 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 oh oh oh.
Aferin lan Egemen Kaan. Ümit abi al şunu kas. Egemen Kaan al ağaç kas.
Aferin Ego.
Egemen Kaan al. Egemen Kaan gel arkandayım arkandayım. Al.
Heh.
Ta, bak, bak bu balta attım onu al ağaç kas. Gel. Beraber ağaç.
Tamam.
Teşekkürler Egemen Kaan bana attığın için.
Benim bir canım var. Vurarsan ölürüm.
<laughs> Tamam. Ağaç kas direkt gel.
Gel gel bak bu yukarıda yerler de var. Aa burada bir tane maden var.
Ama akşam oldu abi ya zombiler gelecek şimdi.
Burada. Harbi ha. Egemen Kaan koyun bak ileride koyun var. Git onlardan yün al. Bak koyun var şurada.
Yo ben odun kazmaya gidiyorum.
A- a- ama ama yatak yapmamız gerekiyor.
Evet yatak yap uyumamız gerekiyor Egemen Kaan.
Takma.
Yata yatağı yünden yapıyoruz. Bak ileride yün, bak koyunlar var. Koyunları öldür. Yün gelecek sana.
Ama Egemen Kaan biliyor değil mi Egemen Kaan?
Ben bu keçiyi öldürmüşüm.
Hı, bak gidiyor.
Öldürmek zorundayım.
Ümit abi ağaç kasıyor mu?
Yanlışlıkla vurdum.
Öldürdün biz.
Ha yanlışlıkla vurdum.
Niye öldürdün? Egemen Kaan bu seni öldürdü.
Yanlışlıkla.
Ali öldürdü seni.
Tamam Egemen Kaan gel ödeşelim. Sen de beni öldür.
Ben bayağı bir ağaç kastım.
Yo öldürmeyeceğim, öldürmeyeceğim.
Ya bunu topraktan yapmak nedir ya?
Ya adamlık öğrenin, adamlık öğrenin.
Ne kadar da... <laughs>
Helal olsun lan Egemen Kaan sana. Sen nerelisin?
Nereye? <laughs>
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Egemen Kaan gidiyor musun?
Görüşürüz abicim.
Aha, ben devam edeceğim.
Oo, hadi bakayım.
Emrecan kapı niye yapmadın lan eve?
Abi ağaç kas yapalım.
Dedi ki Emrecan'ı bir daha çağırma dedi.
<laughs>
Bana hep tuzak yapıyor dedi.
Aa, bana hep tuzak yapma Emrecan.
Tamam yap.
Yaparsan,
Heh.
Bir daha da oynamam de.
yaparsan bir daha da oynamam.
Tamam. <laughs> Tamam yapmayacağım.
Tamam. Tamam yapmayacakmış. Yapmayacağım dedi oğlum.
Bak abi cam yapıyorum şu an. Cam ısıtıyorum.
Yap camları şuraya yap aynen.
Tamam oğlum.
Camlar full cam olsun lan.
Görüşürüz.
Zombiler var dışarıda sabah olsun da.
Oğlum nasıl bir alışkanlık olmuşsa R'ye basıp şarjör değiştiriyorum sürekli.
He ya bende de öyle bir şeyler olmuş. Ben blok falan koymaya çalışıyorum.
Ya burada bir yaratık var.
Bir yatıp uyusaydı.
Bana şey sıkıp duruyor bu. Kim bu ya?
Skeletor.
Abi iskelet o. Nerede hani? Nerede?
Ya dibim. Oho öleceğim ben burada.
Ya bir sen bu kapıyı kim kırdı ya? Aa bunda şey var lan.
Ölmüyor mu bu dıngıl?
Verir mi bunu? Vermedi.
Hasan abi sen kayboldun büyük ihtimal.
Ya ben buradayım da Allah'ım ya bu.
Ha.
Ümit abi kapıyı neden kırdın?
Nerede abi? Dur dur abi bekle. Sen seni kurtar.
Şurada ya.
Kapısız daha güzel gözüküyor.
Nerede nerede?
Neresi daha güzel gözüküyor kapısız ya?
Aa!
Kapıyı camdan yap.
Hayır ya abi oha öyle bir gelmiş olamaz.
Abi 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 beni okluyorlar abi.
What can I do?
Görmedim küre.
Onlar zemini kır hadi.
Zemini nasıl kırayım?
Ya ben şuraya atayım da siz ne yapıyorsanız yapın. Alın size kum.
Tamam.
Abi yeri komple kır aynen.
Abi bir kat Ümit abi bir kat kır bir kat.
Lan.
Niye?
Abi şey yapacağız çünkü.
Sadece orayı şöyle yapacağız. Çık hadi.
Odun döşeceğiz. Odun yapacak orayı.
Şunu da bu renk yapalım.
Fa Oo Emrecan farklı renk.
Oğlum biz eski Minecraftçıyız aslında.
<laughs> Hadi bakayım. Abi canın yavaş yavaş dolacak zaten biraz.
Hasan abi iki yıldır öğrenemedim şu Minecraft.
Ali sen Wither, Wither Storm nasıl yapılıyor biliyor musun?
Heh, efendim abi. Evet.
Ha ne oldu?
Bir gün, bir gün neyin oldu?
Sen biliyorum diye hava atacaktın abi.
Hayır oğlum ben bilmiyorum. Egemen Kaan çocukcağız yapmaya çalışıyor sürekli. Bir şeyler eksik kalıyor. Biz yapıyoruz ama bir gün bir öğretsene bize ya onu.
O ne Ali Bridgestone ne lan?
Tamam abi. Kanka şu Wither büyük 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 şey.
Heh, o ne oldu? Wither Storm ne Ali dersin öyle işte. Yılların Minecraft kanalı.
Kanka büyük büyük Wither ya.
Bırak ya.
Büyük Wither.
Devasa bir tane Wither var ya.
Ha onu ben de biliyorum Hasan abi ya.
Ya he.
Hasan abi onu bilmeyen varsa Minecraft oynamasın ya. Bir zahmet.
Ya he.
Abi şey normal yapamasak bile bir tane mod kurarız abi. Modla iki dakika yaparız. Ben sana gösteririm.
Ya Egemen Kaan'la ben bir tane video çektim. Sese Gel Çocuk kanalında.
Hı hı. Hı hı.
Orada bu oynuyor, tamam mı? Bana da anlatıyor, ben anlamaya çalışıyorum. Ya komut blokları bilmem ne, öyle yerlere girdik ki. Bildiğin tren rayı falan yaptı bu. Ben üzerine bir komut bloğu koydum, o tren gibi gitmeye başladı. Acayip acayip yerler yaptı.
Oo abi. Egemen Kaan bayağı araştırıyor mu bunları?
Ya bilmediği hiçbir şey yok.
Oğlum çocuk her şeyi biliyor lan.
Yani o kadar çok şey biliyor ki ama işte yazamadığı için, çizemediği için ben müdahale etmek zorunda kalıyorum. Ben anlamayınca onun dilinden anlamaya çalışıyorum.
Hmm, anladım.
Komut bloğu diyor mesela.
Tamam gösteririm abi bir ara.
Yazıyorum oraya. Trigger mirigger bir şeyler yaptık. Acayip acayip.
Yünü nereden bulayım lan?
Koyunları öldürerek.
Aa, şey Egemen Kaan şey yapmıştı. Şey Hasan abi de vardır.
Cam var mı abi? Cam lazım peki. Camla var. Ümit abi cam.
Kanka kan getiriyorum, kum getiriyorum kanka ben.
Tamam. Ümit abi bak şunları keseceğiz. Koyunları yün yapıp ki yatak yapalım ki rahat yatalım.
Hani geceleri şey direkt uyan, uyanalım diye.
Aynen.
Abi o değil de ben dün Üsküdar'da kaza yaptım ya.
Hela.
Aha.
Abi trafik kaza.
Çok büyük kaza hem de abi.
Nasıl ya? Nasıl kaza yaptın ya?
Abi adamın biri U yapılmayan yolda U yaptı. Abi ben de adam düz gidecek diye.
Ali o U yapma yeri şey mi lan, bizim yaptığımız yer mi?
Çünkü. Evet evet Emrecan kanka oralarda yasak ya U normalde de.
Ya oğlum biz de yapıyorduk orada. <laughs>
Yani kanka yapıyorsun ama normalde yasak teknik olarak orada U yapmak.
Ya Allah oğlum Allah.
Ya demek ki niye yasakmış?
Evet niye yasakmış Ali?
Evet abi. Abi adam düz gidecek sanıyordum abi. Ben adam bir, bir U yaptı abi arkadan, ya daha doğrusu arka sol tekerleğim
E ne oldu adamla şimdi?
Sinyalsiz mi
bak.
Adam
döndü?
Evet abi abi direkt döndü abi.
adam sana mı verdi Ali suçu?
Emrecan, ben topladığım şeyleri atıyorum sana, ne halin varsa.
Ha? At abi at.
Abi şun, abi şundan koy.
Arkadaşlar bir dahaki bölüm ne yapalım onu yorumlarda yazarsanız seviniriz. İlk bölüm olduğu için böyle heyecanlı bir şey yapmadık yani, sadece ev yaptık şimdilik. At abi ne topladın?
Ne mi topladım?
Chest. Oha helal.
Diğer bölüm diğer bölüm diğer bölüm obsidian bulup Nether'a gidelim lan.
Böyle hani düğünlerde
Neyle atıyorduk?
Aynen arkadaşlar Nether'a gidelim.
para düğünlerde para atılır ya böyle lık lık lık.
Nether daha eğlenceli.
Abi abi çok karıştı ya.
Harbiden ha. Arkadaşlar genelde ilk bölümler biliyorsunuz ki
Neyle atıyorduk?
<laughs> Abi Emrecan.
böyle olur ama ee, ikinci bölümler daha eğlenceli olur.
Emrecan.
Efendim at abi, eyvallah abim. Dayısından bir tane yün at.
Hatta bir şey söyleyeyim mi? Şey Ümit Ümit abiye Ümit abiyle şey Hasan abiye şey ötelim, mod paketi kurup mod paketi girelim mi?
Al sana kebap. Bir sürü.
Modlu.
Ali Emrecan.
O da olabilir. Arkadaşlar modlu bir şekilde girelim mi? G T A beş gibi gerçek hayat oluyor Minecraft'ta.
Ali Emrecan.
Onu yapalım mı yapmayalım mı? Onu yorumlarda belirtin bakalım siz de. Öyle zevkli olabilir. Bu çiçekler bana mı? Abi koyun tüm itemlerinizi şey chest'e. Tüm itemlerinizi chest'e koyun. Koy.
Şey ya Tetris'te var ya, Tetris'te öyle bir.
Neyse. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Bir dahaki modlu olsun mu olmasın mı? Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.